Murat Kelkitlioğlu, Adliyede 11 abla da hamile çıktı. Başlığa bakıp da milletin mahremiyetine girdiğimi düşünmeyin. Ancak yazının tamamını okuyunca ne kadar ilginç bir olayla karşı karşıya olduğumuzu anlayacaksınız. Gerek 17-25 Aralık sivil darbe, gerekse 15 Temmuz işgal girişiminin ardından Fethullahçı terör örgütünün kirli yüzünü, hedeflerine ulaşabilmek, kendilerini kamufle etmek ve mazlumu oynamak için neler yapabileceğini tüm açıklığıyla gördük. Öyle ki örgüt militanlarını kataloglardan seçtikleri kadınlarla evlendirmeye kadar varan her türlü yöntemi denediklerini biliyoruz. Bu yaşananların da ötesinde ilginç bir olay geçtiğimiz gün yapılan bir operasyonda karşımıza çıktı. İnanın ben de öğrenince küçük dilimi yutacaktım. Olay şu, Kartal Adliyesi'nde FETÖ'cülere yönelik bir operasyon yapılıyor. Adliyede görevli 11 abla gözaltına alınıyor. Şimdi sıkı durun. Gözaltına alınan kadın militanların 11'i de hamile. Bazıları 2, bazıları da 5 aylık. Böyle bir tesadüf olabilir mi? Kaçış planı mı? Yaşadıklarımızı düşündüğümüzde bunun altında da başka bir plan olduğunu düşünmekten alıkoyamıyorsunuz kendinizi. Bilgi aldığım kaynakların bu durumla ilgili oldukça çarpıcı açıklamaları var tabii ki. Onlara göre bu FETÖ'nün militanlarını kurtarma yollarından sadece biri. Çünkü örgüt üyesi 11 kadının aynı anda hamile kalması çok zor gözüküyor. Gözaltı süreleri uzamasın diye örgüt aklı bu yola başvurmalarını istemiş olabilir. Diğer bir ön alma yöntemi de sorgulama sırasında polis ve savcının sıkıştırmalarının önüne geçmek. Aklımın durduğu, mantığımın almadığı bu olay karşısında siz ne düşünürsünüz bilemem ama ben FETÖ'nün militanlarının yatak odalarına bile müdahale ettiğini düşünüyorum. Murat Kelkitlioğlu, Akşam.